Savcım.
Hah, Sibel Hanım.
Kuzey olanları duydum. Neyse ki şimdi iyiymiş.
Sorma ya. Neyse ki hayat tehlikesi yok. Vallahi ucuz atlattık. Hayır, Nilüfer Hoca'ya da sorsan her şeyin suçlusu benim. Hayır, o da şimdi stres altında çalışıyor tabii ama ya çatacak da yer arıyor.
Yani hastaları çocuk ve ergen olduğu için onun işi çok daha hassas tahmin edersiniz ki.
Zor tabii canım. Ya ben o şartlar altında çalışsam kesin ilaç kullanırdım. Hani böyle sakinleştirici falan.
Fena fikir değilmiş savcım.
Nasıl şimdi Nilüfer Hoca kullanmıyor deme bana.
Ben bilmem. Ağrı kesici bile kullanmayı sevmeyen tiplerdendir Nilüfer Hoca. O yüzden ben emin olamadım.
Hı.
Sayın Savcım,
Görüşürüz.
İyi günler savcım.
Ne oldu?
imzalamanız gereken bir evrak vardı.
Hoş geldiniz Sayın Savcım. Allah'tan biri gördü de son anda ipten aldık. Yani birkaç dakika daha geç kalınsaydı sanırım şu an ölmüş olacaktı.
Hayır, biz dün getirdiğimizde bu çocuğun halini gördük. Zaten yarı ölü gibiydi. Siz niye ilaç verdiniz?
Kriz geçirdi Sayın Savcım. Kapıları açın diye yıktı ortalığı. Biz de sakinleştiremeyince mecbur kaldık.
Bir not bir şey bırakmış mı? Bu mektuplardan çıktı mı bir şey?
Bunlar diğer çocukların Sayın Savcım. Kendisine ait şunu bulduk sadece. Buyurun.
Sen çok özelsin oğlum. Bunu hiç unutma. Beni de.